İki farklı reel kök var deniyorsa diskriminant sıfırdan büyüktür. Burada b kare eksi 4ac'yi uygularsak eksi m'nin karesi m kare yapar. Eksi 4 çarpı 1 çarpı 4'ten de 16 olur. Büyüktür 0 diyoruz. Bunu sıfıra eşitlersek m değeri eksi artı 4 olarak bulunur. M'ye göre tablo yapacak olursak eksi 4 artı 4. M karenin katsayısı burada pozitif olduğu için artı diyoruz. Burası eksi, burası artı. Dolayısıyla pozitif yerleri alırsak ya eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar birleşim 4'ten sonsuza kadar diyeceğiz ya da bütün reel sayılardan eksi 4 ile 4 arasındakileri çıkartıyoruz. Eksi 4, 4. İkisi de sonucu verir. Reel kök olmadığında diskriminant negatif demektir. Burada uygulayacak olursak eksi t'nin karesi t kare yapar. Eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi t artı 3 küçüktür 0 diyoruz. Parantezi açtığımızda t kare artı 4t eksi 12 oldu. Küçüktür 0. Bunu artı 6 ile eksi 2'nin çarpımı şeklinde yazabiliriz. Çarpım eksi 12. Toplamda buradan artı 4 çıktı. Buna göre t değeri eksi 6 ve artı 2'dir. Tabloyu yapalım. T'ye bağlı. Burası eksi 6, burası 2. Bu şekilde yaptığımızda t karenin katsayısı artı olduğu için artıyla başlıyoruz. Eksi artı. İfade sıfırdan küçük olduğu için negatif olan aralığı alıyoruz. Bu aralıktaki sayılar eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ve 1'dir. Şunların toplamı zaten 0 oldu. Bunların toplamına bakacak olursak 5, 4 daha 9, 9, 5 daha 14, cevap eksi 14'tür. Farklı iki reel kök var demek delta büyük 0 demektir. Burada m eksi 4'ün karesi b kare eksi 4ac formülünü uyguluyoruz. Eksi 4 çarpı m eksi 4 çarpı 2 büyüktür 0 diyoruz. Açarsak bunu birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. 4 kere 2 8. 8'i bunun üstüne dağıtırsak eksi 8m artı 32 yaptı. Büyüktür 0. Düzenleyelim. M kare eksi 16m artı 48 büyüktür 0. Bunu eksi 4 ile eksi 12'nin çarpımı olarak yazarsak toplamda buradan eksi 16 oluyor. İşaretleri değiştirerek kökleri bulabiliriz. M eşittir 4 ve m eşittir 12 oldu. M'ye bağlı tablo yapalım şimdi. Burası 4, burası 12. Sıfırlandığı yerler. Baş katsayı pozitif olduğu için artıyı koyduk. Eksi artı diyoruz. Normalde bunun çözüm kümesi sıfırdan büyük olduğu yerler. Yani burada 4'ten küçük ve 12'den büyük olan yerler 4 ile 12'yi çözüm kümesine alamıyoruz. Ancak hangi değerleri alamaz dediğinde bunun tümleyenini alıyoruz. Bu sefer alamadığımız değerler içine 4 ve 12 ve aradaki bütün değerler giriyor. 4'ten 12'ye kadar baştaki ve sondaki dahil olmak üzere toplam 9 tane sayı vardır.
İki farklı reel kök olduğunda diskriminant sıfırdan büyüktür. Burada düzenleyecek olursak x kare eksi k'nın karesi çarpı x eksi k'nın küpü oldu. Bu ifade eşittir 0 diyoruz. Şimdi bu denklemde diskriminantı sıfırdan büyük diye işaretleyebiliriz. Burada eksi k karenin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı burada da eksi k'nın küpü olacak. Büyüktür 0 diyoruz. Karesini aldığımızda 4. kuvvet gelir. K üssü 4. Eksi ile eksi artı yapar. 4 tane k üssü 3 olur. Büyüktür 0. Ortak çarpan parantezini alalım. K'nın 3. kuvveti çarpı k artı 4 büyüktür 0 oldu. Buradan k değeri 0 çıkar. Tek kuvvet. Burada da k eşittir eksi 4 çıkar. K'ya bağlı tablo yapalım şimdi. Eksi 4 ve 0 dediğimizde buralarda 0 oluyor. Baş katsayı burada pozitiftir. Artı, eksi, artı şeklinde yazıyoruz. Büyüktür 0 dediği için pozitif olan kısımları alacağız. Ancak sağlamayacağı yerleri, alamayacağı değerleri sorunca bu sefer eksi 4 ile 0'ı burada almıyorken diğerini de alıyoruz. Yani eksi 4 dahil 0 dahil arasındaki bütün sayılardır. Bu da eksi 4'ten başlayarak 0'a kadar gittiğimizde 5 adet sayı demektir. Denklemi düzenleyelim. A artı 4 çarpı x kare diyoruz. Hepsini sola atarsak eksi x artı 1 oldu. Eşittir 0. Reel kökler bulunmadığında delta küçük 0. B kare eksi 4ac'yi uygularsak burada eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı a artı 4 çarpı 1'dir. Küçüktür 0 diyoruz. Buradan 1 geliyor. Parantezi açarsak eksi 4a eksi 16 gelir. Küçüktür 0. Eksi 4a'yı diğer tarafa atarsak 4a büyüktür. Eksi 15 oldu. Dolayısıyla a'nın eksi 15'ten büyük olması gerekiyor. Eksi 15 bölü 4'ten. Buna göre eksi 15 bölü 4'ten sonsuza kadar olan bütün sayı aralığı a'nın tanım kümesidir. Hepsini sol tarafa atalım. X kare diyoruz. Eksi mx olur diğer tarafta. Eksi 2 de var. Eksi 2 eksi m x diyelim. Buraya da artı koyalım. Burada artı 3 var. Sol tarafa attığımızda eksi 2m eksi 7 geleceği için eksi 4 olacak. Eşittir 0. Reel kök olmadığında diskriminant negatif demektir. Buradan uygulayabiliriz. Eksi 2 eksi m yani b karenin b'nin karesi eksi 4 çarpı a çarpı c eksi 2m eksi 4 yaptı. Buradan küçüktür 0 diyoruz. Bunu açarsak m kare artı 4m artı 4 olur. Diğerinden artı 8m artı 16 oldu. Küçüktür 0. İfadeyi düzenlersek m kare artı 12m artı 20 küçüktür 0 olur.
2 ve 10'un çarpımı olarak yazarsak 20'yi, sayıların toplamı da 12 yaptı. İşaretleri değiştirirsek m eşittir eksi 2 ve m değeri buradan eksi 10 olarak bulunur. M'ye bağlı tablo yapalım. Eksi 10 ve eksi 2. Burada sıfırlandı. Baş katsayı artı olduğu için artıyı buraya koyuyoruz. Eksi artı diyoruz. Şimdi kaç tam sayı değeri alabilir? Eksi olan yerler istendiği için burada eksi 10 ile eksi 2 arasına bakıyoruz. Eksi 9'dan başlar. Eksi 2'den bir önceye kadar burada eksi 3'e kadar gidebilir. Toplamda burada 7 adet sayı vardır. Reel köklerinin olmaması için diskriminantın negatif olması gerekiyor. Burada uygulayalım. B kare dediğimizde eksi a eksi 2'nin karesinden burada a eksi 2'nin karesi olacaktır. Eksilik gitti. Eksi 4 çarpı 1 çarpı burada da b kare var. Küçüktür 0. Bu ifadeye baktığımızda 2 kare farkı olduğunu söyleyebiliriz. A eksi 2'nin karesi 2b'nin karesi. Buna göre direkt çarpanları ayırma şeklinde 2 kare farkının çarpım şeklini yazarsak a eksi 2 eksi 2b olur. Sonra da a eksi 2 artı 2b olur. Küçüktür 0. Burada her birini 0'a eşitleyecek olursak buradaki a değerlerini bulabiliriz. A eşittir dersek burada 2b artı 2 olur. Burada da a eşittir diyecek olursak 2 eksi 2b olacaktır. Şimdi bunlardan birisi eksi 4, diğeri 8. 2b artı 2'ye eksi 4 dersek buradan da 2 eksi 2b'ye 8 dememiz gerekir. Buna göre işlem yapalım. 2b artı 2 eşittir eksi 4. Diğer tarafa atarsak eksi 6. B değeri eksi 3 olarak bulunur. Buna bağlı olarak 2 eksi 2b değeri 8. Bunu bu tarafa atarsak 2b eşittir eksi 6'dan yine b değeri eksi 3 olarak bulunur. Diğer şekilde de düşünebiliriz. Burası 8, burası eksi 4 olabilir. 2b artı 2 eşittir 8 dersek bu tarafa attığımızda 6 oldu. 2'ye böldüğümüzde b eşittir 3. Sağlamasını diğer taraftan da alabiliriz. 2 eksi 2b eşittir eksi 4 olduğunda yer değiştirdiğinde 2b eşittir 6 olur. B değerini 3 olarak buluruz. Buna göre b'nin en küçük ve en büyük değerleri burada 3 ile eksi 3 çıkıyor. Dolayısıyla sonuç 3, eksi 3 ve 3'tür. Çarpanları ayırdığımızda eksi 1, eksi 3 diyebiliriz. Çarpımları artı 3, toplamları eksi 4. Dolayısıyla bu ifade ax artı 1 bölü x eksi 1 çarpı ax artı 1 bölü x eksi 3 şeklinde çarpanlara ayrılabilir. Eşittir 0 diyoruz. Burada payda eşitleyecek olursak ax kare, burada eksi x gelecek. Sonra artı 1 yazabiliriz. Bölü x.
Çarpı aynı şekilde ax kare eksi 3x artı 1 olur. Paydasında yine x var. Eşittir 0 diyoruz. İki tane ikinci dereceden ifade var. Reel kökün olmaması için burada bunların diskriminantının negatif olması gerekiyor. Delta küçük 0, delta küçük 0 diyelim. Buna baktığımızda b kare eksi 4ac eksi 1'in karesinden 1 gelir. Eksi 4 çarpı a çarpı 1 küçüktür 0 dersek a'yı diğer tarafa atarsak a'nın 1 bölü 4'ten büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Aynısını burada yapalım. Eksi 3'ün karesi 9. 9 eksi 4 çarpı a çarpı 1 küçüktür 0. Diğer tarafa atarsak a da buradan 9 bölü 4'ten daha büyük olacak. Kesişim kümesini alırsak bundan büyük olması gerekiyor. Bu da 2,25 yapar. Bundan büyük en küçük tam sayı değeri a'nın 3 değeridir.